Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri sesim duyulmak istiyorum. Tek tavuk dürüm 150 lira değil, 3 tavuk dürüm 200 lira. Tek dürüm 100.
Efendim iddia ediyoruz, Kayseri'de bu fiyata, bu kalitede bir iftar yapmak imkansız. Biraz sonra fiyatları duyduğunuzda siz de kulaklarınıza inanamayacaksınız. Kayseri Lisesi'nin hemen karşısında Cadde Köşk Döner'deyiz. Muhammed Bey'le birlikteyiz ve bu güzel sofrayı sizden dinleyelim.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Bu mübarek Ramazan ayında yaklaşık ortalarına gelmiş bulunmaktayız. Ramazan'ın başından beri güzel bir kampanya başlattık. Bu kampanyalarımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Salih Bey'in de biraz önce söylediği gibi gerçekten duyacağınız fiyatlara siz de inanamayacaksınız. Şimdi menü gruplarımızı biz ikiye ayırdık. Birincisi et menümüz. Et menümüzün içerisinde Adana ve köfte menümüz olarak gruplandırdık. Bu menünün fiyatı sadece mezeler ve içecekleri de dahil, salataları, pilavları, çorbaları da dahil olmak üzere sadece 350 TL. Diğer menü grubumuzda tavuk olarak ayırdık. Tavuk menülerimizin içerisinde de yine pilav üstü dönerlerimiz, şişimiz ve kanat ızgaramız olmak üzere tavuk menülerini de diğer gruba ayırdık.
Kanadımız
Bu menümüzün de fiyatları biraz önceki saydığım bütün menüler, mezeler de dahil olmak üzere sadece 250 TL. Ailelerimiz için üst katımızda muazzam bir yerimiz var, şirin bir yerimiz var. Ulaşımımız kolay, çarşı merkezdeyiz, Kayseri Lisesi'nin karşısındayız. Hepinizi bekliyoruz. Şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Efendim yanlış duymadınız. Burada bulunan bütün ürünler ezmesi, lahanası, soğanı, hurması, ortaya büyük salatası, tatlısı, çorbası, pilavı ve tabii ki buradaki menüler tavuk menüler 250, et menüler ise sadece 350 TL'ye Cadde Köşk Dürüm'de sizi bekliyor. Efendim meşhur Hatay soslu ve muhteşem döneri denemeye geldik. İftar menüleriyle birlikte tabii ki Ramazan'da hem cebinizi hem karnınızı hem de dilinizi şenlendirecek muhteşem bir lezzeti Cadde Köşk Dürüm'de anlatacağız. Salih Usta ile birlikteyiz. Bu güzel döneri senden dinleyelim.
Evet, şimdi abi bizim dönerimiz Cadde Köşk Döner 11 baharatlı. Türkiye gelenden farkımız var. Türkiye gelenden tek dürüm 100 lira, 3 tavuk dürüm 200 lira.
Yanlış duymadınız. Burada tek dürüm 100, 3 dürüm ise sadece 200 lira. Yani 2 aldığınızda bir tane de Salih Usta döneri size hediye ediyor. Üstelik 11 baharatlı, isterseniz Hatay soslu, isterseniz klasik sade döner Cadde Köşk Dürüm'de sizi bekliyor.
Evet. Herkesi bekliyoruz, evet.